Hadi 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 arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuşları göstereceğim size diyeyim. Çek.
Uuu, çekiyorum zaten oğlum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kuşlara bak, ne kadar güzeller.
Oo çok güzeller. Dans ediyorlar.
Evet, dans ediyorlar şu anda. Alkın, gördün mü?
Aa çok güzel.
Evet anneciğim.
Aa burada kırılmış bir kayık var.
Bakalım.
Aa arkadaşlar.
Evet, çok eski.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada şey var. Bu gemiden düşmüş bir tane şey var. Bunların adı neydi? Kanca. Suya düşmüş bir kanca var. Bak bir, bir dakika taşımaya çalışacağım. Arkadaşlar bunu buraya abiler güzel olsun diye sokmuşlar. Herhalde yapıştırmışlar, çıkmıyor arkadaşlar. Normalde bunlar böyle böyle ağır olmaz. Ağır olmaz böyle. Şey olur. Ağır olmaz. Ama bu çok ağır, yapıştırmışlar bunu herhalde. Aynı, aynı ona benzemiş bildiğin. Şuradaki kancaya benzemiş arkadaşlar. Bu ne? Şimdi gelin, gelin arkadaşlar tanka göstereyim. Ömer gel, tanka gidiyoruz. Gel. Birazdan da arkadaşlar deniz var. Orada şeyler var. Şey neydi onun?
Ördek.
Ördekler var, onları baş besleyeceğiz. Gelin arkadaşlar bir de tank, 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 tank göstereyim. Uçağı zaten gördünüz. Önünü göstereceğiz uçağın birazdan. Tankı gösterelim, sonra uçağı göster. Arkadaşlar bakın. Tank.
Bana bana demişsin. Bana demişsin. Bana
Ömer sen
Oradan
demişsin.
koş oradan gel.
gelebilirsin. Bak oradan gel.
Bana demişsin.
Oradan gelebilirsin Ömer.
Oradan gel.
Bak bak oraya git.
Bak bak oraya oraya.
Biraz ilerle, biraz ilerle.
Oradan gel.
Heh, oradan gel hadi. Çık hadi.
Ah geliyor.
Koşma anneciğim.
Tekerleklere bak. Gerçekten gerçek tank. Aa bu ne?
Hı hı, evet gerçek.
Arkadaşlar hepsi ger. Uçak da gerçek, tank da gerçek. Ama uçak bozulmuş uçak, bu da bozulmuş tank. Ama gemi, evet gemi zaten gemi yapılmış.
Artık kullanılmıyorlar değil mi oğlum?
Gemi gerçek değil.
Tamam.
O da gerçek.
Gerçek ama böyle merdivenler falan var.
Tamam.
Evet.
Ha?
Çıkabilmemiz için.
Evet. Şimdi gidiyoruz Ömer gel. Gel uçağa gidiyoruz. Arkadaşlar hadi gelin uçağa gidiyoruz.
Onu ben
Tut bakalım elimden. Hoppa. <laughs> Çok güzel hopladın.
uzak dedi.
Şimdi uçağa gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi uçağa geliyoruz. Az kaldı.
Aa, bu ne?
Sakın dokunma lütfen.
Aa, bu ne?
Lütfen dokunma.
Şişelerden yapılmış arkadaşlar.
Evet, şişelerden yapılmış ama çok kötü gözüküyor. Hiç hijyenik değil. Gel. Gel anneciğim.
Sonra da uçağa gidiyor. Uçağa çok yaklaştık arkadaşlar. Uçağa çok yaklaştık. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar gelin. Burada şeyi okumaya çalışacağım. Gelin. Arkadaşlar okuma.
Hadi şuradaki yazıyı oku bakalım.
Arkadaşlar okuma yazma.
Ne yazıyor orada?
Hani o harfleri ben bilmiyorum.
Biliyorsun oğlum.
Şunu okuyacağım.
Kemal Atatürk yazıyor. Bak, K nokta Atatürk. Gördün mü? Atatürk'ün imzası.
Eskiden bu Atatürk'ün müydü?